Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün bomba gibi gibi Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Antalya Serik Şelale'deyiz.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Antalya Serik yani neresi? Şahin Tepesi'ndeyiz arkadaşlar. Bakın. Gelin size köprüyü göstereyim. Burayı bilirsiniz belki. Antalya'da yaşayanlar bilir.
Antalya'da yaşayanlar bilir.
Süper. Köprüyü böyle bir köprü gelmiyor. Arkadaşlar hava çok kuvvetli burada. Çok sesli burası arkadaşlar. Bakın. Görün. Görebilen varsa yorumlara yazsın. Okay, let's go. Arkadaşlar şimdi olduğum taraf sakin. Ama köprüye gelince şu köprüye orası çok sakin değil arkadaşlar. Yüzüme yağmur damlası gibi su çarpıyor. Korktum ya. Tamirat falan yapılıyor arkadaşlar galiba. Elektrik direklerinde buradaki. Bomba gibi gündeyiz bugün sizlerle birlikte neden? Hop bitti. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lego hikayesi robot. Tıt tıt tıt. Tırıt tırırı. Arkadaşlar köpeğe bakın. Arkadaşlar merhaba da köpek. Hayır. Koçum. Arkadaşlar köpek var. Arkadaşlar videolarımızı izlemeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz videoyu yeniden. Üçüncü bloktayım. Arkadaşlar Şahin Tepesi'ne geldik. Arkadaşlar göstereyim şöyle. Akıntı var büyük. Arkadaşlar biraz Şahin Tepesi'nde gezeceğiz. Biraz sonra, sonra Belek'e gidiyoruz. Belek'e edebilirsiniz. Antalyalılara selamun aleyküm. İyi günler, iyi sabahlar.